Arkadaşlar merhabalar. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Epey bir zamandır video paylaşamadım. Yani malum hastalıklar bu aralar çok yoğun bir şekilde ortamda gezmekte ve bizi de yakaladı. Biz de yakalandık. Aile boyu hep beraber bir hasta olduk ama çok şükür atlattık. Şimdi tekrar buradayım. Şimdi arkadaşlar bundan önceki videolarımızda neler çalıştık? İşte düz yumruk nasıl atılır, kroşeler nasıl atılır, aparkatlar nasıl atılır ve buna yönelik neler yapabileceğinizi de göstermiş olduğum videolar var. Onlara da muhakkak ki bakmışsınızdır. Bakmadıysanız da muhakkak ki bakın. Şimdi bir de bu iskifleri falan da çalışmıştık. Şimdi iskiflerde bir çalışmadığımız herhalde şu kalmış oldu. Gardımızı alıyoruz üçgen şeklinde iniş, geçiş ve kalkış diye ben size o şekilde söylüyorum. Gardımızı aldık, pozisyon aldık. Olduğumuz yerden okey on. Bom. Ne yapıyoruz? Yukarıdan aşağıya üçgeni çizdik. Buradan karşıya geçiş yapıyoruz. Omuzumuzla da çevirerek on. Ve tekrar aynı pozisyonu yakalıyoruz. Okey. Tekrar on. Geldik. Çizdik. Yukarı geldik ve tekrar pozisyonu yakaladık. Bunun tabi alçağı var, yükseği var. Bunu duruma göre çalışabilirsiniz ama aynada bunu çalışmanızı çok tavsiye ederim. Aynada çalışırsanız hem kendinizi daha iyi görür ve hareketi doğru yapıp yapmadığınızı en azından orada e, tespit edebilirsiniz. Okey. Şimdi bundan sonra da artık yavaş yavaş boks çuvalında da yumruklarınızı güzel bir şekilde altyapısını hazırlayaraktan boks çuvalında da çalışmanızı öneririm. Öncelikle arkadaşlar eğer çocuklar çalışıyorsa belki iki etapta gerek yok ama eğer e, büyükler çalışıyorsa muhakkak ki elinize bir bandaj bağlamanızı muhakkak ki tavsiye ederim. Bizzat bandajla, onu da bir dahaki dersimizde göstereceğim bandaj bağlamayı. Bandajla bilek, baş parmak en önemlisidir. Ondan sonra zaten elimizin üstünde bağladıktan sonra bileğimizi bizzat ki iyi bir sabitledikten sonra, sıkılaştırdıktan sonra ondan sonra artık boks çuvalında da vurmaya başlayabiliriz. Boks çuvalında vururken yumruğumuzu, yani yumruklarımızı önceden iyi bir hazırlamamız lazım. Dediğim şu, güçlendirmemiz lazım. Birkaç şekiller var tabii ki nasıl güçlendirebilirsiniz yumruğunuzu. Hani yumruğunuzu derken yumruk vurduğunuzda eklemlerinizi geliştirmeniz anlamında söylüyorum. Yani eklemlerinizin gelişip yumruk aldığında darbeden etki almasın. Yani amacımız odur yani. Okey. Şimdi öncelikle yumruk üzerinde şınav çekmesi arkadaşlar. Okey. Dizüstü çekelim. Eğer ki şınav çekmede zorlanıyor isek de dizüstü de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle yan bir şekilde okey. Şu pozisyonu alıyoruz. Yumruklarımızı aldık. Baş parmaklar arkadaşlar her zaman burada unutmayın. Okey. Geldik. Yumruklarımızı yere koyuyoruz. Yumruklarımızın işaret parmağı ve orta parmağının kemiğinde ağırlıklarımız bulunuyor. Pozisyonu yakaladık. Okey. Dediğim gibi şınavı diz üstü çekebilirsiniz. Normalde ve burada belinizin düz olma şartıyla şimdi bu şekilde aşağı doğru inin. İnebildiğiniz kadar ve buradan yavaş yavaş kendinizi kaldırın. Okey. İnin. Yavaş yavaş kaldırın. İn.
Kalk. İn. Kalk. Şınav çekerken bazı hareketlere dikkat edin arkadaşlar. Yukarı kalkarken mesela nefes vermesine çok özen gösterin. Hani ben bunu antrenmanlarda çok aslında önemsiyorum. Her yumruk atarken de nefes verilmesi çok önem taşır. Ama tekrar mesela şınav çekerken nefes vereceğiz. Aldım. Yukarı giderken veriyorum. Aldım. Veriyorum. Okey. Şimdi bir bu şekilde. Bir de şu pozisyonda. Okey. Düz pozisyonda alıyoruz. Omuz genişliğimizde yumruklarımız. Okey. Gene aynı şekilde işaret parmağı ve orta parmağı olmak üzere kemiklerin üzerinde durarak ayaklarımızı uzatıyoruz. Ve burada da aynı şekilde iniyoruz ve kalkıyoruz. Şimdi burada demin göstermemiz gerekebilir ama burada göstereyim şimdi. Burada bileğimizin bükülmesine, şimdi aşağı indiğinizde el bu şekilde gitmesin. Yani serçe parmakla yüzük parmak kemiği gitmesin. Yani ona çok dikkat edin. Yani şu ikisi değil. Hani aşağı indiğinizde yamulmayın bu şekilde. Aynı şekilde kalın. Aynı pozisyonda kalın ve burada inin ve kalkın. Yani işaret parmağı ve orta parmağı kemiklerin üzerinde in, kalk. İn, kalk. Okey? Bu şekilde bunlarla çalışırsanız bu sizin hem eklemlerinizi güçlendirir, yumruklarınızın darb almasını alışmış olursunuz. Bir de parmaklar üzerinde de bilekleri geliştirmek için şınav çekebiliriz. Bu biraz zor ama bunu ileriki seviyelerinizde muhakkak ki yapabilirsiniz. Yapın. Yani yapan yapsın, yapmayan da yapmasın. Ama sadece bir göstermek amaçlı onu da bir göstereyim. Parmaklarımızı uzatıyoruz. Okey. Pozisyonumuzu aldık ve burada al, bir, al, iki, al, üç ve bu şekilde aynı zamanda bileklerimizi de güçlendirmiş oluruz. Bu beş parmak yapın bunu. Yani bunu üç parmak, iki parmak falan da yapan da var da abartmaya gerek yok arkadaşlar. Her şeyin abartısı zarar getirir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Her zaman sınırlı ve sağlığınızı koruyarak. Hani bir şey yaparken bir tarafta kendimize arıza alıyorsak o zaman bir yerde bir yanlış var demektir. Yani buna çok önem gösterelim. Bir de yumruklarınızı, yani yumruklar üzerinde şınav çektikten sonra bilekleri, yani parmaklarınızda bir ağrıma olacaktır. Onda da arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi şınav çektik, bitti. Ellerimiz burada. Yavaş yavaş açıyoruz. Birden açmayın. Yavaş yavaş açın. Sanki böyle bir şey almış, atıyormuş gibi. Al, at, al, at e, yaparaktan parmakları da tekrar ve bilekleri bu şekilde gevşetmiş oluruz. Evet. Bugünlük bu kadar diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.